Anadolu'nun manevi mimarlarından Seyyid Harun Veli Hazretleri vefatının 705. yılında Seydişehir'de anıldı. Program kapsamında ilk olarak mehteran eşliğinde kortej yürüyüşü düzenlendi. Yürüyüşe ilçe protokolünün yanı sıra öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Anma etkinliğinde Seydişehir Müftülüğü tarafından kermes gerçekleştirildi. Kermeste gönüllü vatandaşların yaptıkları ürünler satışa sunuldu. Kermesin geliri ise Seydişehir'de yapılacak Kur'an kursuna bağışlandı. Etkinlikler kapsamında Seyyid Harun Veli Camii'nde Profesör Doktor Orhan Şeker Cuma vaazında bulundu. Vaazda Peygamberimizin son peygamber olması ve onun ümmeti olmanın nimeti vurgulandı.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vesilesiyle bize verdiği birisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin son peygamber olması, oluşu nimeti. İkinci olarak ümmeti Muhammed'den olmak nasıl bir nimettir?
Cuma namazı sonrası vatandaşlara yemek ikram edildi. Daha sonra Konya Büyükşehir Belediyesi Türk Tasavvuf Musikisi ve Sema Topluluğu tarafından Seydişehir Millet Bahçesi Düğün Sarayı'nda sema gösterisi icra edildi.